Şimdi kepçeyle saman toplayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi toprağı almıyor kepçe. Ağzı yukarıda. Babam bu işleri sever arkadaşlar. Traktörle iş yapmayı. Ben çok sevmem bu işleri. Onu da söyleyeyim. Babam sağ olsun. Bize iş bırakmıyor burada. Geçen sene de buraya dökmüştük samanı. Geçen yıl yirmi iki yirmi üç araba buraya dökmüştük. Şurada kapalı bir yerimiz vardı. Görüyorsunuz ağaçlar orada. Kapalı yer dağıldı. on araba falan da oraya döküyorduk. Bu sene nasip olursa bir yirmi ton buraya dökeceğiz, on araba kadar. Bir elli altmış arabada şu dışarıda yerimiz var telin dışında. Oraya dökeceğiz. Yani bu sene bol bol yaptıracağız samanımızı. Nasip kısmet olursa. Çünkü saman işi çok önemli. Kışın ortasında bulunmuyor. Bu sene bir dışarıdan bir ay önce bir iki yüz balya getirdik. Saman ucuza denk geliyor. Ucuza mal oluyor. Balya daha pahalıya mal oluyor. Balyanın şu an maliyeti kilo başı elli altmış kuruştan aşağı değildir. Saman dediğim gibi iki tonlu üç yüz yirmi beş lira. Yani tonu yüz altmış liraya falan geliyor. Gayet uygun. Her yerde böyle midir bilmiyorum tabii ama bizim burada o şekilde. Bunun üzerini çadırla kapatıyoruz arkadaşlar. Bu traktörü iki bin on yedi model sıfır aldık. iki bin on yedi yüz sekiz bin liraya almıştık. Bundan iki ay önce sorduğumuzda iki yüz on, iki yüz yirmi galiba, iki yüz yirmi demişti. Şu anda iki yüz iki yüz yirmi piyasası o şekilde. Yani çok büyük bir para iki yüz yirmi lira traktör için.
Saman ne kadar çok toplanırsa, tepe olursa daha çok, daha az <clears throat> yer kaplar. O yüzden yığabildiğimiz kadar yığıyoruz. İçim yeni başladı. İneklerimiz yaylımda henüz gelmedi. Buzağlarımızın da üstünü yarısı kapandı, yarıdan çoğu. Yarın da kalan yer kapanacak. Belki bir iki saç eksik kalacak ama onu da alacağız, kapatacağız yine. Malzemeyi eksik almışız maalesef. Evet, bu işle uğraşan için kapalı sistem her zaman iş görmüyor. Böyle açık sistemde gerekiyor. Olmazsa olmaz. Şu gördüğünüz yer on bin liraya bize mal oldu arkadaşlar. Yemlikleri eksik. Ona da köye ev yaptıran bir arkadaş var. Onun ustalarına söyleyip şuraya bir kalıp yemliğini attıracağız. Altına da betonunu attıracağız. Kışında nasip olursa buraya erkek danalardan bağlamayı düşünüyoruz. Çünkü kapalı ahır sistemi yeterli gelmiyor. altmış başlık bir kapalı yerimiz var. yirmi tane buraya bağlarsak sekseni bulacak kapalı yerimiz. Buzağlarımızın genel durumu da burada arkadaşlar. Şu an için şükürler olsun bir sıkıntı yok. Gayet sağlıklı görünüyorlar. Burada dört tane süt içen buzağımız var. Diğerleri sütten kesildi. İkisini de bir hafta on güne keseceğiz sütten zaten. İki tane kalacak. Burası da yine sütten kesildi. Birazdan anneler gelecek. Sağım başlayacak. Kısır döngü devam ediyor o şekilde. Evet, dediğim gibi buranın eksiği yemliği kaldı. Bir de altının betonu. Onu da yaparsak suluklarını da koyduk mu burası gayet güzel bir yer olmuş olacak. Bu arada arkadaşlar Perşembe günü, pardon Cumartesi günü nasip olursa Çiftçi T V'de programımız var. Yani Çiftçi T V buradan çekim yaptı, yayın yapacak cumartesi için. Akşam dokuzda sözde eğer bir sıkıntı olmasa cumartesi akşam dokuzda Çiftçi T V'de bizleri izleyebilirsiniz.
Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Abone sayımız günlük artış devam ediyor. Sağ olun, var olun. Ama kanalımızı daha açalı dört beş ay olduğu için abone sayımız az. Sizlerin desteğiyle abone sayımızı da çoğaltmış olacağız inşallah. Herkese bereketli, bol kazançlar arkadaşlar. Allah'a emanet olun.